Abant'a gidiyoruz. Hola canım. Evet, şimdi sandviçlerimizi yaptık evde. Çayımızı koyduk. Şimdi bir de marketten başka içecek de alırız. Evet, şimdi Ravza'yı almaya geldik.
Hi.
<laughs> Hola. Hoş geldin.
Vlog mu başlattın?
Evet.
<laughs> Merhaba.
Heyecanlı mısın bugün için?
Çok heyecanlıyım. Tatile devam ediyoruz.
Evet.
Evet, hadi bakalım bir pikniğe.
O zaman herkes hazırsa ben gidiyorum.
Müziğimizi açalım. Gidelim.
Evet.
Hadi.
Liste oluşturdum, gördün mü?
Devam edelim.
Hayır, görmedim.
Spotify listesi oluşturdum.
Hayır, görmedim.
Abant Kanzi.
<laughs> Haydi geç.
Yürü.
Yerine.
Babanız geliyor.
Babanız geliyor.
Huu.
Hadi gidelim.
Drive'ımız başlıyor.
Kim açtı bunu?
Sen de çaldı bilemeyeceğim. Çeken bilir.
Anam bunu açacağım.
Melike! Sanarım dünyaları. Gör bak. Düşecek. Ne? Düşecek düşecek.
Sonumuz geldi.
Hemen ilk dertte eleniyorsa.
Hadi beni dansa, gece
Bir kere, iki kere, üç kere, dört kere, beş kere.
Aa, tuttu fırlattı kalbimi.
Ezdi üstümü çiğnedi.
Uğruna sararım, soldum çingenem. Günaydın, geç uyandım ama gitti. Sen Mecnun ol, ben de Leyla, destan yazalım kara sevdaya. Buradan geldi tüm aklımdakiler.
Alacağım o yerlerden
Sana mor yazma, sana mor yazma.
Haydi gel benimle ol, oturup yıldızlardan bakalım dünyadaki neslimize. Çok mu dertsiz duruyorum uzaktan bakınca, çok mu kalender sandınız dert anlatmayınca çok.
Zıplıyor herkes kanguru sanki.
I don't even care. Run my hands through your hair. You
Sadece şu kadar bir şey getirdik karşılığında.
Hayır canım, onunla yetinmedim sadece.
Yalnız hayır, işim gücüm yemekten, anladın mı? Pötibörüne götürdüm.
Bugün Allah'ın izniyle biz biraz daha doyursak.
<laughs> Sandviç yaptık.
Ben başka bir şey istemem.
Acıktım buradan.
Ya da buradan açıvereyim.
Niye vereceğim?
Tam buradan çıkartacağım, buraya başka bir şey yok.
Tamam, ben burası da hobi yerimiz olsun.
Bunun üstüne mi?
Ya küçük masaya göre hesaplamıştım. Arabadaki masaya hesaplayarak onun ölçüsünü getirdim. Kafası karışık bir masa. <laughs> Olsun.
Ay ama şimdi kırmızı pötikaredimiz olsa çok güzel olmaz mıydı?
Olsun.
Oo, boyama yapacağız ha.
Kitap getirdim.
Sandviçler.
Şiir kitabı getirdim.
Oo, şiir kitabı da getirdim. Sen üşüyor musun şu an?
Hayır.
Eda ablam kendine ton balıklı yaptı.
Sen?
Ben ikimiz aynı yaptım salamlı. Kırdı beni. Uğraşmayayım dedim. Şimdi dur.
Elma. Bir tane de kapak ver de üstünde doğrayayım.
Bir şey söyleyeyim, büyük babamın dediğini yapmış olduk biz şimdi.
Ravzacığım.
Ama bak ben zaten ne dedim? Sena dedim. Öyle yapar dedim.
<laughs> Gerçekten.
Sesini çıkartma Ravza. Ortalarını da alalım.
Şimdi ben şaka yapıyorsun. Bıçağın ucuyla elma tutmayacak mıyım?
Çok komik. Vallahi komik.
Gerekiyor.
Şimdi ben onları bir şuraya diziyorum.
Güzelmiş ha.
Çok güzel. Seben elması.
Sena, hala gözün o masada ya.
Çok güzel bir masaydı. Ama çok hoş duruyor o masa. Senin kendine yakıştırmadın orayı. <laughs>
Oo.
Güzel gerçekten.
Giysin tabii.
Hayvan
Hayvan.
Ağır.
severim. Çok hayvan severim.
Bezi bezi bezi. <laughs> Çok hayvan var ya orada da.
O da neydi kız?
<laughs> Camıcı.
Bakın.
Ravza videomu izledin mi?
İzledim. Ama hepsini değil. Yarısına kadar geldim. Nerede kaldım biliyor musun?
Nerede?
En son Tuvalu'nun ilaçlarını kolledin.
Oo, daha başta kalmış.
Ayırdın.
Orası videonun başı.
<laughs> En
Bir şey söyleyeceğim. Ravza'nın sunuma sağladığı.
Sanatsal katkı. Ne var? Varlığı yetmiyor mu?
Yetmiyor mu?
Yetmiyor. Koyalım şunu. Şöyle daha hoş.
Eda abla ne yapıyorsun?
Dur bir tane daha çekiyorum.
Bitecek. Gelin.
Ravza şu şuraya güzel olmadı orada dur.
Arılara yem oldu.
Bismillahirrahmanirrahim. Şuradan gelerek bir girecek.
Arı. Arı ah. Gelenlere. Sen eline sağlık, sen mi yaptın? Şunu sen yaptın.
Afiyet olsun, ben yaptım. Eda ablam anca kendininkini yaptı. Ben kimseninkini yapmadım.
Ekmekleri ben kestim.
Bak ablan yapmış. Elinize sağlık.
Afiyet
Tamam, buradan fotoğraf alırım. <laughs>
Oy.
Ay, orada çok insan var.
Oy. Onun
var. Herkese.
herkese bir fotoğraf geri düşüyor.
Herkes bir şeyler.
Ablam vlog çekiyor ya.
Evet.
Sus.
Ablam star bebeğim.
Ablam. Ablam 1000 yaşına da gelse taş taş taş.
Taş taş taş.
Fotoğraf çekilmeye geldik.
<laughs> Yuvarlanıyoruz topaç.
Hayır. Hayır, yuvarlanmamak için.
Topaç.
Eda.
Topaç.
Şu köşeye gidelim mi dedim, kız hemen gitti oraya.
Sinsi çok.
Zaten ondan o potansiyeli görmüştüm onu.
Ne?
İyi, hemen poza girmiş.
Ney dolu?
Poz.
Ben sana versem bunu.
Olur.
Bize şöyle bir ailece komple çekersin.
Tamamdır. Tamamdır. Ceketle mi çekeceksin?
Hayır, çıkaracağım bunu.
Hayır.
Ya hayır be, oraya da gelir o.
Giderler bakın, siz korktuğunuzu belli edersiniz. Onlar da sizin tepenizden ayrılmaz.
<laughs> Ay bismillahirrahmanirrahim.
Tam tersini yaparlar senin de.
Hacerine sürdüm. Sürdüm. <laughs>
Sen hep böyle yap, tamam mı?
Zemzemine yudum. Tamam otur, sende bir problem yok. Benim arkamdalar.
Ramazan otur aşkım. Ablam otur.
Otur.
Gel kuzum. Gel ben seni korurum.
Oturacağım. Kedidir, köpektir, hayvandır, sinektir, böcektir.
Otur. İnsan da bir hayvandır. Hadi otur. Bak gidiyor.
O eşyaları bu tarafa verin.
Çayı doldurayım.
Selam, sen manzaradan.
Üstüne giyiyorsun o zaman.
O ne be?
<laughs> Şakasını yaptım ya.
Beğendiremedik. Bir şey de beğendiremedik ya sana.
Sen burada sağ salim yapabilir dua et. Daha demin arılar musallat oldu. Şimdi köpekler. Ama huzur. Tamam.
Çok keyifli bir ortam şu an.
Aa. Huzur.
Şu Eda ablamın siyah çantasını versene canım benim.
<laughs> Oldu mu çay?
Hı hı. Eda abla.
Şekerini al. Gürültü yapma.
Bunu omuz canım. Yo.
Yıllar yaşarken daha yıllar
Mandalayı da çıkart istiyorsan. Bunu da çıkartayım mı?
Evet, keyifli bir ortam olur.
yaşarken.
İçeride müzik açarız.
Ben ne mandalalar gördüm. <laughs>
Şey bunu yine. Kapadım. Yaşadım.
Eda bir dakika çalmaya. <laughs>
Kime?
Şaka yaptım, şaka yaptım ya.
O dudaklar ne kız öyle?
Ben sana.
O zaman hazır mıyız?
Aa!
Eda abla. Bunu kim çizmiş?
Betül çizmişti parça. Bir tane fotoğrafımın aynısını sabaha kadar uğraşmış yavrum.
Bunu
Nereyi yapalım? Artık şartlar arasında diye geçiyor.
Bir tarafını kendine bir tarafını Ravza'ya çevirsin.
sizce bir soğukta mandala yapamıyoruz. <laughs> Sena abla onu oynayalım ya.
Şimdi ben size şiir okuyacağım.
Hayır.
Okuyacağım.
Sarı benim en sevdiğim renk.
Biliyorum.
Rüzgar esti üstüne.
Gözleri aynalı. Baktıkları mekan içinde sır olur. Nergis akşamları can sıcak yağmur. Güneş dağıtıyorlar. Gözlük taşıyorlar. Bazı akşamları ay ışığı. <laughs>
Ne oldu be?
Hüzne bürüdüler mi? Buğulu billur. Koyu çay karanlığı keder ağladı. Keder ağladı. Keşke ben önce bunu bir okusaymışım.
Eda sen şiir kitabına biraz çalış istersen. <laughs> Sana şey getireyim mi? Babaannemin sandalyesini, sen de şuraya otur. Öyle yapayım.
Wow.
Ver bana anahtarı.
Sırf orada çıkacağım diye.
Eda abla güzel olur işte, keyifli bir an çünkü. Daha güzel olur. De çekim açımız iyi olur. Arabadan istediğiniz başka bir şey var mı?
Yok.
Ne var ki arabada başka?
Vermiyorum.
Ravzacığım sana şiir okuyacağım. Akşamüstü. Dallarında kuş yağmuru. Köşkün bahçesindeki manolya ağacı. Güneşi yemyeşil damlı. Kaygan yaprakları. Akşamüstüdür. İkisi de odasına çekilmiş. Küçük hanım roman okuyor. Büyük hanım roman.
Oo, güzel bir şey.
Şimdi sen oku bir tane. Ver.
Hangisi gelirse tamam mı?
Tamam.
Üşüyenler için de şey getirdim.
Bana gelene bak. Okuyorum, hazır mısınız? Kadem kadem gece teşrifi naili o mehin. Cihan cihan elemi intizara değmez mi?
Değmez.
Sana değmez.
Değmez.
Bu sitemler sana değmez.
Değmez. O plaj sensiz daha güzel her zaman.
Sondakiler daha kısa.
Eda abla gel yerine.
Artık ben. Ay karanlık, sular kesildi, musluklar tıslıyor.
Biraz yamuk burası.
Bir yerde bir kapı kapandı, ben artık sen değilim.
Tızlıyoruz.
Ne kadar yerinde bir şiir oldu.
Sonunda kafan kalsın. Bu da seni alamam gelsin. Dur. Açtım. Kimi? Hı. Kapıyı açık bırak. Hiç kimse görmese de belki birisi gelir. Elsiz ayaksız, varla yok arası. Hanidir bekliyorum.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Güzel bir seçim.
<laughs> Sen de bana seç.
Tamam.
Ama sonlardan seç, onlar daha kısa.
<laughs> Hola
<laughs>
Ama yine de bak daha iyi oldu.
canım.
Şunu altına koy.
Ay bunun dokusu çok kötü.
Yoktur.
Benim çantamda balık kraker var.
Oo, her şeyi de getir ya maşallah.
Al şunu yanına. Tamam. Şimdi Ravza'ya bir tane şiir seçiyorum. Başlıyor. Sadece ben farklıyım. Biraz dalgın ve uzak, bir hayli karamsar.
Aa.
Biliyorsun, içimde kirli bir balon gibi büyüyen boşluğun tek bir sebebi var. Senin yokluğun.
Oo.
<laughs> Uzun zamandır bu şiirdesin.
Gerçekten ya.
<laughs> Eda abla, şimdi senin için bir tane seçiyorum.
Tenin küs olmuş tenin.
Artık ben. Ay karanlık, sular kesildi. Musluklar tıslıyor.
Ben bunu okudum ya daha demin daha
O da
Senin okuduğun bu
<laughs>
aynısını okudu.
muydu?
Tıslıyor, musluklar tıslıyor.
O da aynısını bana, o da aynısını ithaf etti.
Bu şiir senin kaderin demek ki.
Evet, o yüzden ben okuyacağım.
Bir yerde bir kapı kapandı. Ben artık sen değil.
Dur.
Kimim ben ya?
Sen benden gittin gideli.
Ah ben değil mi? Artık ben mi?
Artık ben, evet.
Zıkkım şiir. İkiniz de aynı şiiri ithaf ettiniz.
Şimdi yeni bir Eda ablam için kartlar yeniden dağıtılıyor.
Uzun, baştakiler uzun.
Yine aynısı geldi.
Atilla İlhan.
Başlıyorum. Eda ablam için seçtiğimiz şiir geliyor. Yüküne. Sabaha karşı bulutlar denize iner.
Yine bırak.
Gözü görmez pustan. Dağıtıp yağmur dumanını boğazdan geçen tanker. Neden böyle kederli? Bu kadar solgun? Gözyaşı mı yüklemişler?
Evet. Bu arada bu kalimbayı Öz almıştı. Teşekkürler. Tekrar.
Hadi bize bir şeyler çal.
Hadi onu oynayalım.
Hırsız değilim ben.
Eda, şimdi sen bir şeyler çalarken biz boyayalım.
O dudaklar ne öyle ki?
<laughs> İstemiyorum işte. İstemiyorum. <laughs>
Çek.
Ver telefonumu.
Kameraman bey.
Gözünü
Patron yerinde, her şey yolunda.
güzel kızlar patron dinler. Yani ben.
Öyle mi dersin? Pazara mı geldik dersin?
9.
Kaybetmeyi değil ama olmadı ya.
Olmadı ya.
Kendini kayırıyor.
Bak şimdi.
Kayırıyor her insan önce bu yüzden aşka kıyar.
Hadi Eda, 4 kart çektin mi?
Evet.
Ben de. Bunu.
Una mı? O dudaklar ne öyle kız? <laughs>
Ben işte.
Yamuk şu an.
Bir şey olmaz.
Ah, yakala onu.
Git al onu.
Eda abla.
Sen de al şunu dedim.
Bana şunu dedim.
Alta koy onu.
Bendeydi sıra.
Sende sıra.
Alın işte.
Ay bitirdi.
Koy geriye.
4 kart çek diyorum.
Oo.
Ya bunu kullanmıyorduk ya.
Kullanmışız. 4 kart çek diyorum.
Sevmiyorum bunu ya. Keşke önceden
Sevmiyor.
O dudaklar ne öyle kız?
belirleseydik kuralları.
Sevmiyormuş abla sonunda be.
Zaten iki kişi oynuyoruz. Nesine bu kadar şey yapıyorsun?
Kamerayı arkan dönük senin.
Ne yapabilirim?
4 kart çektirme. Sıra tekrar bende. 4 kart çektirme. 8 kart çek.
Çek lan kimi?
Üstelik daha fazla kart da söyleyebilirdim. Rengim de kırmızı. Kendim de koyayım. Ben koyuyorum ya.
Sen ne oluyor sana ya?
Mavi onu.
Onu.
Aa, ama zaten belli ya grubun hani iyiden şeyden sıralanışı.
He.
<laughs> Evet.
Benim kahve ihtiyacım var.
Şey artık
O zaman sorulu oyunlarımıza başlayalım.
benden değerli değilsin.
Tamam. <laughs>
Değilsin oğlum.
Hadi soru. Sena. Sence Ravza'yı ne sinirlendirir?
Ravza'yı düşüncesizlik ve patavatsızlık sinirlendirir.
Doğru. Ben de bu soruyu bir düşünmem lazım cevabını.
Yani mesela öncelik sıralamasında mesela ilgisizlik seni sinirlendirir.
Aynen. Gelemem. Talihsizlik diyecektim.
Heh.
Kaleye almıyorlar. Beni çok sinirlendiriyor bunlar.
Biraz şöyle gelsene.
Söylediklerimi duvara söylüyormuşum gibi.
Evet.
Bir de öncelik sırası Eda ablamın dediği doğru.
Niye?
Evet. Şimdi doğru. Eda ablamı sinirlendir.
Eda ablam haksızlık sinirlendirir en çok. Hak yenmesi yani.
Fark gelmesi.
Yani kendi hakkında değil, genel haksızlık.
Bence Eda ablama bir şey hakkında ısrar edilmesi Eda ablamı çok sinirlendirir <laughs> bence.
E zaten, o zaten. <laughs>
Doğru.
Oh, sen? Cevabını söyle.
Cevabım bu. Ben gerçekten haksızlığa tahammülüm yoktur. Çok sinirlenirim. Ama normalde bak, normalde sinirli bir yapıya sahip miyim? Hayır. Kızgınım sadece. <laughs>
<laughs> Kızgın sadece. Olana bitene her şeye.
Hayır.
Estağfurullah.
Çok tepki veririm. Ama o duygunun kendisi değildir. Tepki yani.
Doğru.
Başka <laughs> diğer soru.
Şimdi sevgi sorusunu zaten sormuştum. O zaman video çekmiyordum ama gerek yok. Tekrar burada şova girmiş olur diğer türlü.
Evet.
Eğleniyor muyuz millet?
Tamam.
Evet, sor.
Bir tane karpuz yer misin?
Hayır, yemeyeceğim.
Çok güzel.
Bak çok güzel. Bir tane benim için ye. Bak ye.
Güzel. Ver.
Bitir bunu. Sana da vereyim mi Eda abla?
Ben yedim bir tane.
Şunu da ye bak, şu ince.
Büyüğü yemek istiyorum.
Söyle. <laughs> Ay.
Kimin gözü vardı? <laughs>
Yani küçük olduğuna bakmayın. Ağzı ve lokmaları büyük. <laughs> Eda nereden geliyor bu sorular aklına? Gözünü seveyim.
Kuzum inan hiç
Hiç güzel soru değil bunlar
Evet.
beklemediğin anda.
ya.
Başka şeyler soruyor.
Soracağım ya. Siz sorularıma cevabını vermiyorsunuz ki, başka soruları hak edin önce.
Beğenmedim.
Beğenmiyorum işte.
<laughs> Beğenmedim işte. Geç, skip. Ne yapacağım?
Soru geliyor artık, sus.
Evet.
Evet, şimdi psikoloji okuyanlar Merve. Şimdi bir ormanda yürüyorsunuz.
Evet.
<laughs> Reels'tan öğrendim.
Evet, bir ormanda yürüyoruz.
Psikolojik test. Ormanda yürüyorsunuz. Yanınızda kim var?
Ya. Arkadaşlarım olur ya.
Nasıl bir ormanda yürüyorsunuz?
Full ağaçlarla dolu. Yani hani full ama fullüm.
Böyle ormanlarında.
Aladağlarda mı?
Evet, Aladağ harika olur.
Edam, şu Edam, her yer. Belki yokuş oralara ama kapı
Yakın yerleri çok severim.
Aladağlardasınız, okey.
seviyorlar. Evet.
Ve karşınıza bir hayvan çıktı. Hangi hayvan?
Kedi.
Çok.
Kedi. Kedi kedi.
O dudaklar ne öyle kız?
Beğenmiyorum işte.
Gittiniz, gittiniz, gittiniz.
<laughs>
Bir ev çıktı karşınıza.
Evet.
Nasıl bir ev?
Ben direkt böyle tahtadan bir ev hayal ettim. Camları tahta ama böyle perdeleri falan var beyaz.
Peki evin etrafında çit var mı?
Benimki direkt ormanın içinde. Sıradan
Altta
Altta
sallanıyor.
Mercedes Benz.
Mercedes-Benz, yanındaki senle şaşkın herkes.
<laughs> Ve şaşkın herkes.
Evet.
Dikkat et prenses.
Poz verelim hadi bir tane. Çekeriz. Ama güzel bir piknik oldu ya kızlar.
Dolu dolu oldu. Oturduk bayağı.
Evet.
Videoyu durdurabilirim tabii ki.
Kuralları takın.
Arkadaşlar bugün çok güzel bir gün geçirdik. Beraber Abant'a geldik falan. Öyle.
Evet.
<laughs> Bunu mu bekliyordun?
Evet. <laughs> Evet.
Nasıl geçti? <laughs>
<laughs> Cevabımı veriyorum. Evet. <laughs> Eve gidiyoruz. Çok güzel geçti. Sen yorumunu yap. Ben çok mu?
Güzel işte.
Aa. Aa, güzeldi işte mi? Beğenmedin mi?
Sena senin için nasıl geçti?
Harikaydı, dolu doluydu. Tam bir kuzen pikniğiydi.
Bizim fit checklerimizi yapacaktık. Yapıyoruz şu an. <laughs> Fit check.
De olur.
Tamam, senin fit çek.
Ben kendimi çekmiştim ki. Harika bir fit check değil mi şu an?
Merhaba, buyurun.
Evet, biliyorsun.
Evet.
Traktör çek, güzel bir etnik hava olur. Çek.
Tamam ya.
Gelirken çek şöyle.
<laughs>
<laughs> Çekmiyor traktörü.
Bak etniklikten öldüm şu an.
Adam diyor ki bu salak ne yapıyor, çekiyor ama. Sen çöp kovası.
Hayır bir de çok dikkat çekici.
Çöp kovası var, Tarım Orman Bakanlığı. Şu arabayı da çekelim. Etnik.
Bayağıdır kot pantolon giymemiştim.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Herkese
Wow!
vatana millete hayırlı olsun.
Benim düşmedi. Atla şekerim.
Gidiyoruz. Al kanks.
Dostum. Kuşlara bakın.
Gidelim, gitmiyor musun?
Evet, dönüş yoluna geçtik şu anda. Oha, güneş çok güzel vurdu oradan.
Camı açayım mı? Eda abla camı açtım.
Niye?
Bilirim boşlukta durabilirim, düşmem ben, kanatlarım var ruhumda. Gidebilirim aşktan vaz geçebilirim,
Yok ki benim boynumda. Şimdi eve geldik. Efendim Ravza arabada. Şimdi eve geldik. Bizimkileri alacağız. Amcamlara gidiyoruz.
Merhaba.
Hamza. Game of Thrones'ta ikinci bölüme geçtim. Onu da yarısına kadar izledim yine. Bir oturup doğru düzgün izlemek nasip olmadı. Vincenzo'yu bitirdik ama Senoş'la. Şimdi de Descendants of the Sun'a başlatacağım. <laughs> Yay!
Evet.
Bugün Düzce'ye dönüyorum inşallah. Selim abiyle beraber.
Evlenmiş ya.
Kim? Ravzalara geldik. Ve Sena <laughs> başta videolarda olmak istemeyen Sena şimdi diyor ki biz şimdi şurada badminton oynayacağız, bizi çek.
Hayır ya, onu söyleme.
<laughs> Ve <laughs> oynadıkları yere bak. İçerik desen var. Beni bir çek.
Hadi hadi.
Türk uyudu sandınız. Ama Türk basket sahasında badminton oynuyor. Ya da oynayabildiğini zannediyor. Hayret bir şey. Peş peşe 3 kere nasıl vurabildiniz?
Ama ben çok çabaladım.
Ama yine de iyi ilerledim.
Yok.
Bu hayatın heyecanı heyecanı yok.
Çapraz yapacağız.
Çan. Çin. Çon.
<laughs> Teşekkürler.
Ben bamyadan yemek istiyorum biraz.
Evet, videomuzu şu anda kapatıyoruz efendim. Yengemize teşekkür ediyoruz bize hazırladığı güzel sofra için.
Evet.
Ben bugün bavulumu hazırlayıp Düzce'ye gidiyorum. Hepinize hoşça kalın diliyorum.
Afiyet şeker olsun. Hayırlı yolculuklar kızım.
Teşekkürler. <laughs>
Hayırlı geceler, hayırlı yolculuklar.
Sağ ol aşkım.
Gene gel, gene buyur kızım.
Tamam, sağ ol babaanne.
Çok memnun oldum. Çok da güzel oldu.
Gerçekten.
Gerçekten çok güzel oldu. Güzel günler atlattı.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.